Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu her arıcının sorunu haline gelen eski petekleri, kullanılmış peteklerin muhafazası. Bunda yaşadığımız sıkıntılar, kelebeklerin ağ, ağ yapması, ağ kelebeklerinin daha doğrusu peteğe zarar vermesi. Bu konuyla alakalı bir video paylaşmak istedik. Şimdi geçen sene ben değerli arkadaşlar bir video yapmıştık tuzlu suyla. Şimdi bunda yorumlarda da okuyan olursa hani gör, görmüşsünüzdür muhtemelen. Tellerin çürüdüğü, işte paslandığı yönündeydi. Şimdi benzer sıkıntıları biz de yaşıyoruz. Ama hani başka yapacak bir şey bulamadığımız için bu yöntemi uygulamıştık. Çünkü petek sayımız çok fazla çıkıyor. Kullanılmış petek. Bunları muhafaza etmek çok zor. Yani dolapta muhafaza edemiyoruz. Onun için yerimiz yok. Şimdi bu sene bir arkadaşımız bir yorumda bir şey yazmıştı. Oksalik asiti şeye kullanıyorum. Petekleri bir poşetin içerisine koyuyorum. İçerisine de işte formik asit koyuyorum. O şekilde muhafaza ediyorum şeklinde bir şey vardı. Bunu denemek istedik biz. Bize de mantıklı geldi şöyle. Şimdi arkadaşlar formik ve oksalik asit biliyorsunuz varroa zararlısının mücadelesinde kullanıyoruz biz. Bunlar asit içerikli. Ve bunlarla çözüm bulabileceğimizi tahmin ediyoruz. Bunu denemedik hiç. İlk kez deniyoruz. Sonuçlarını da sizinle paylaşacağız. Elimizde çok fazla oksalik asit yoktu. Onun için şöyle bir karton yaptık. Bu kartona emdireceğim ben. Kutumuzun içerisinde kullanılmış peteklerimiz var. Bunlara bırakacağız. Ve oksalik asidimiz var. Oksalik asidimizi de e, gördüğünüz üzere plastik kutunun içerisinde e, bir zarar vermeyeceğini düşünerek e, kutunun içerisine bunu yayacağız. Bir miktar şeyin içine koyacağız. Çünkü bu zaten kokan bir şey. E, ve kelebek oluşumuna da engel olabileceğini tahmin ediyoruz. Öyle düşünüyoruz açıkçası. Ee, ama bununla ilgili arkadaşlar kesinlikle güvenlik önlemini almanız gerekiyor. Maskemiz, eldivenlerimiz. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden hemen işlemimize başlayalım arkadaşlar.
Formik asit ve formik asit ve asitin arkadaşlar zararları var. Yani temas halinde ciddi zararları var. O yüzden bunları mutlaka yapmanız gerekiyor. Şimdi şunun içerisinde bizim formik asidimiz var. Ben bunu e, büyük bir kutum var. Onun içerisine koyacağım bu şekilde. Ama onun öncesinde buna emdireceğim. Bunlar değerli arkadaşlar e, sıcaklıktan buharlaşan e, bir şey, e, ne diyelim, mineral, e, sıcaktan buharlaşan bir sıvı. Diğerisi ise e, toz halinde. Şimdi bunun tabanına attım. Şimdi bu petekte hani herhangi bir şey yok ama şimdi şuna bakın. Yani bunlarda olma olasılığı çok yüksek. Bakın şu peteklerde. Bunlarda kelebek olma olasılığı çok yüksek. Eski peteklerde daha çok olur çünkü. Şunu ölçek olarak kullanacağım ben şöyle. Bir de şu tarafına dökeceğim arkadaşlar. Garanti olsun diye bir tane de şuraya dökelim. Evet. Şimdi bunları bıraktık.
Şimdi arkadaşlar bu sıcaktan buharlaştığı için e, buharlaşmanın mümkün olduğu kadar geç olmasını istiyoruz. Biz o yüzden böyle bir kapalı bir kutunun içerisine koyuyoruz. Siz de bunu denemek için e, büyük e, çöp poşetlerini kullanabilirsiniz. Onun içerisine koyup orada deneyebilirsiniz. E, biz çözüm olacağını umut ediyoruz açıkçası. E, böyle bir deneme yaptık. E, bu kovanı da kutuyu da işaretleyeceğiz. Ee, bahar sezonunda Allah nasip ederse bunun da videosunu çekip sizlerle paylaşmak istiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.